Narsist anne babalar için çocuklarını kendi uzantıları gibi görür ve nesneleştirirler demiştik. Onun işine yaradığınızda veya sizin üstünüzden prim yaptığında veya sizi kullanabildiğinde sizi onaylar. Böylece sevilmek için onayı peşinde koşmayı, bunun içinde uyumlu olmayı öğrenirsiniz. Onun duygu düşüncesi artık sizinkinden daha önemli hale gelmiştir sizin için. Eğer bir gün bunlardan bunalır da kendi yolunuza gitmek, özgürleşmek isterseniz suçlanırsınız ve öfkesi, hatta nefreti ile yüzleşebilirsiniz. Bu noktada ya geri adım atarsınız ya da kozasından çıkan tırtıl gibi kabuğunuzu kırıp dönüşme yolculuğuna, kendine sahip çıkma yolculuğuna başlarsınız. Bu bir tekamül sınavıdır. Sınavınız gölgesinde solmak veya boyunduruğundan çıkıp kendini gerçekleştirmedir. Seçim sizin.